Başkanım, Kurban Bayramı'na kısa bir süre kaldı. Vatandaşlarımız kurban fiyatlarını araştırıp almaya başladılar. Siz de Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı olarak fiyatları, vatandaşın alım gücünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Sürekli sık sık hayvan pazarındasınız.
Öncelikle Cuma günleri mübarek olsun üretici arkadaşlarımızın. Kurbanımız şu anda mevcut. Her türlü kurbanımız var Aksaray'da. Kurban fiyatları geçen seneye nazaran biraz artış var. 25 lira, 26 lira, 27 lira hisse başı olarak görüyoruz. İyi kaliteli mal olursa daha kaliteli olursa 30 lira olarak görüyoruz. Onun için kurbanımız, her türlü kurbanımız Aksaray'da mevcuttur. Aksaray vatandaşlarımız kurbanlarını alabilirler yani.
Küçük başta fiyatlar nasıl başkanım?
Başta biraz da fiyatlar yükselmiş. 20-25 arasıymış kuzularda. Fakat onlar biraz yüksek diyorlar ama hisse bizim büyük başta hisseler iyidir yani, ucuzdur yani.
Kurban satışları başladı mı başkanım?
Başladı. Başladı. Arkadaşlar satıyorlar. Salıp
Vatandaş en çok hangisini tercih ediyor?
büyükbaşı daha çok tercih ediyorlar. Onun için hisseye gidiyorlar vatandaş. İstediği malları da buluyorlar Aksaray'dan. Onun için büyükbaş tercih ediyorlar.
Peki Kurban Bayramı'nın yaklaşması kırmızı et fiyatlarında düşüşe neden oldu mu?
Biraz düştü. Et fiyatları düştü biraz. 460 lira dana kesiyorduk. Şimdi 430 lira falan 440 liraya dana kesiyoruz. Onun için düştü biraz. Et fiyatları da gerilemesi lazım ama kasaplarda hiçbir türlü gerilemiyor yani. Şu anda 700 liraya falan et alıyorlar ama kurbanlar bence 700'den aşağı gelir üretici şeylere, vatandaşlarımıza. Kurbanlar ucuz olur yani bence fiyatları.
Peki vatandaşlarımız en çok küçük baş mı büyük baş mı tercih ediyorlar? Küçük başın bu kadar artmasının sebebi nedir?
Büyükbaş tercih ediyorlar fakat kimse kesemiyor, yanında şey bulamıyor, hisse bulamıyor. Adam küçükbaşa yöneliyor. Ben öyle görüyorum yani. Büyükbaşta hisse bulamadığı için, ortak bulamadığı için küçükbaşa yöneliyorlar. Aslında büyükbaş bence daha iyi yani.
Peki küçükbaş hayvanların fiyatlarının bu kadar artmasının sebebi nedir?
Küçükbaş hayvanlar artması milletin tercih sebebi küçükbaşla uğraşmamak istemiyorlar. Onun için artış yapıyor, oluyor yani. Küçükbaş gerçekten yüksek yani. Yüksek şu anda ama büyükbaş bence uygun.
Peki siz aynı zamanda besicilikle de uğraşıyorsunuz. Bir üretici olarak aynı zamanda şikayetleriniz var mı? Zorlandığınız şeyler nelerdir?
Şikayetlerimiz yemciler bizim et yükseldikçe onlar bizim et 10 lira yükseliyorsa onlar 100 lira şey diyorlar, zam yapıyorlar. Biz üreticiler olarak biz yemden şikayetçiyiz. Yemciler kendi bildiklerine göre artış yapıyorlar. Bunlara bir denetlenmesi lazım. Denetleme mekanizması çalışması lazım ki biz para kazanalım. Biz şu anda 10 lira koyuyorlar bizim ete, kendileri 100 lira zam yapıyorlar. Onun için bunu devletimizden, devlet büyüklerimizden denetlemelerini istiyoruz.
Aksaray'dan bir üretici olarak Cemil Altınsoy, Altınsoy Hayvancılık olarak hayvanlarımız var. Bir besiciyiz, üreticiyiz. Kurbanlık satışlarımız başlamıştır, devam etmektedir. Hissemiz, toplu satışlarımız mevcuttur. Hizmet veriyoruz Aksaray'da.
Cemil Bey, Kurban Bayramı'na kısa bir süre kaldı. Satışlarınız nasıl geçen yıla oranla kıyaslarsak arttı mı, azaldı mı?
Satışlarımız iyi, devam etmektedir. Şu anda geçen seneye bakarak bu sene biraz artışlarımız oldu tabii ki. Yemlerimizde de artışlar oldu illaki. Maliyetlerimiz yükseldiği için biz de artırım yaptık fiyat olarak. Satışlarımız devam ediyor. Şu anda hizmet veriyoruz. Kesimhanemiz var. Kendimiz, kendi çiftliğimizde kesip parçalayıp 8 parça halinde teslim ediyoruz müşterilerimize. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Peki kesim ücreti ne kadar?
Kesim ücreti şu anda 5000 lira civarında hayvan başı. O şekilde anlaşma yapıp kasaplarımızla toplu kesip teslim ediyoruz müşterilerimize.
Peki siz de bir üretici olarak dert yakındığınız şeyler var mı? Besicilerin en büyük sorunu nedir?
Besicilerin en büyük sorunu şu anda biz bir üretici olarak hayvan yetiştiriyoruz. Yemlerimiz biraz yüksek. Yemlerde artış olduğu için üretmekte zorlanıyoruz. Yani maliyetimizin düşmesi daha iyi olur. Bütün üretici arkadaşlarımıza daha faydalı olur yani böyle düşünüyorum.
Gitgide popülerleşen bir hisseye girme var. Artık vatandaşlar kendilerine ortak bulamadığı zaman besi aldıkları yerden ortak edinmek istiyorlar. Siz artık hisse satmaya da başladınız.
Evet.
Nasıl gelişiyor bu durum?
Çiftliğimizde hisse veriyoruz. Böyle hisse bir kişi, iki kişi hisse bulamayan arkadaşlarımız, müşterilerimiz bize geliyor. 25 ile 30 arasında hisselerimizi arkadaşları 4-5 kişi bir araya getirip bir kurbanlık ayarlayıp hisse satışlarımız böyle devam ediyor bu şekilde.
Peki bu hisse satışı Aksaray'da tutuldu mu? Vatandaşlar çok tercih ediyor mu?
Oluyor. Bazen böyle yani yanına kişi bulamayan arkadaşlarımızı birleştiriyoruz. O şekilde hizmet veriyoruz.